Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Başlayalım.
Zombi modu falan oynadık arkadaşlar. Çok eğlenceliydi.
Videolarımızı da izlemeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, bu harita ne? Ben bu haritayı hiç görmedim.
Ben de.
Ha, burası çöl haritası.
Bilmem.
Sanırım. Çöl haritası. Değil mi? Çöl mü burası?
Yo şey, gemi gibi bir yer vardı. Sağdan soldan karlı işte. İşte sağdan soldan gidiyorduk.
Ha tamam işte orası.
Oh. E sen çöl diyorsun, burası kar. E tamam işte diyorum bir de. Robot var karşıda.
Fark ettim. Seç seç seç. Ben direkt minnak silahla dalıyorum hepsine.
Ben de onu seçtim. Şu deme.
Ne?
Şu.
Seninki kılıç ki. Ben tekli silah diyorum.
Arkadaşlar biz soldan gidiyoruz.
Ben sana.
Adını bilmediğim kişiyle.
İlk sen mi öldün?
Hayır.
Evet, burası o teleferiğin olduğu yer. Arkanda birisi var. Onun da arkasında birisi var.
O benim.
O ben olmayayım şu an.
Ege önümdesin.
Fark ettim.
Fark etmez mi?
Seni korumaya geldim ya. Ölüyordum bak. Kesin yeneceğiz.
Kesin kaybedeceğiz. Yo altıya altı. altı olacak.
altı kere altı otuz altı.
yedi altı oldu. Arık. Yeniliyoruz. Hayır burada. Orada baktı bana.
Şu anda ben kimseyi göremedim.
Hayır.
on dört kişi ölmüş de ben adam bile göremedim. Kardeşim. Heh, burada. Bu robot bayağı şey.
Pro.
Evet.
Robotla karşılaşmadım bile.
Ben karşılaştım. Öldürmem üç saniye sürdü.
Ölmen mi öldürmen mi?
Öldürmem.
Şöyle sağ sol sağ sol yapıp öldürüyoruz.
Sence ben hiç miyim canım kardeşim?
Hayır.
Ben çok proyum değil mi?
Evet. Düşünsene buna da hayır diyormuş. Hem de bağıra bağıra. Şurada çömeleceğiz. Şöyle gelenleri pat pat yapacağız.
Seni buldum.
Tamam, arkanda da biri seni buldu.
Ben de onu buldum.
Onu ben vurdum.
Yargı dağıtma vakti. Evet.
Robot. Robot beni öldürdü Ege.
Tamam.
Robot bu arada yerde mal gibi sürünürken öldü.
Hadi bakayım. Tekli silahla tek attım. Tekli silahla tek attım. Gördün değil mi? Güzel geldi. Bip bap bip bap.
Ya şu robot neymiş? Hepimizi öldürdü aynı anda. Burada burada.
Ben kendimi öldürmüşüm. Nasıl oldu bilmiyorum ama ben kendimi öldürmüşüm.
Robot intikam.
Ben senin intikamını ne zaman aldım? Senin haberin var mı?
Köpek geliyor. Öldü. Köpeğin arkasından adam geliyor.
Köpek çok zor.
Yo, merak etme, öldürdüm. Robotun silahıyla robotu öldürdüm. Nasıl oluyor?
Robot burada. Şu anda.
O farklı. Benim dediğim sarı robot.
Benim dediğim de sarı robot. Oyunda iki tane robot yok ki. Adam elinde bıçakla bana koşuyor.
Kim?
Birisi bıçakla öldürdü beni.
Sarı robot diyeceğiz. Biri gitti. Gitmedi ama canı çok az kaldı. Gitti. Arkadaşlar yine diyorum, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için sizler için bugün bir sürü video çektik.
Hayırdır sniper, hayırdır.
Gerçekten sayılamaz kadar bir video çektik.
Ben niye herkes tekli silahla gidiyorum? Çok hoşuma gidiyor bu arada. Çok güzel öldürüyor. Bir daha yapacağım.
Ne bileyim.
Sarı robot farklı bir yerde doğdu sanırım.
Arkadaşlar bu arada beni oyundan atmıştı. Yine geldim. Şu an abim hala maçta. Geldim geri arkadaşlar.
Kendimi de öldürdüm. Bilerek yaptım bunu. Onlar da ölsün diye.
Şu an Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım ama. Çıkıp duruyor oyundan arkadaşlar, anlamadım.
Ya yenildik be aga.
Arkadaşlar yenilmişiz maalesef ki.
Bak bu direkt işte.
Neyse.
Biliyorum ki ben bunu.
O robot.
Robot değil bu. Ben beğeneyim. Adam güzel oynuyor.
Tekrar oyna dedim ben.
Of ben de. İşte ben dedim dedim.
Arkadaşlar yine diyeceğim ama kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Bug oluştu artık bizde hep diyoruz.
Evet. Çünkü bugün o kadar fazla video çektik ki. Kaç tane çektik bilmiyorum ama şu an bu Call of Duty beşinci videomuz Call of Duty'de.
Tamam şey alıyorum, sniper alıyorum.
Ha, Sniper doğru doğru. Ben bu haritanı yansıtıyorum. Ya keşke biz o yeşil arabanın olduğu yere olsak.
Oradayız zaten.
Değiliz.
Emin misin?
Değiliz.
Ay ben kendimi bilerek öldüreceğim.
Neden?
Yanlış silah.
Peki saftirik misin?
Yok değil. Ha bu maç öncesiyim. <laughs>
Ben hala oyuna giremedim ya. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ne olduğunu anlayamıyorum. Gerçekten. İki dakika boş yerine böyle şey oldu. Gerçekten tam iki dakika oldu. İki dakika boyunca böyle boş boş bekledim. Üç dakika oldu arkadaşlar.
Sen mi geldin?
Geldim inşallah.
Sniper aldım. Tamam. Ben bu arayı daha çok istiyordum zaten. Tek bir silahla gideceğim.
Geldim. Tamam. Yine diyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bizdeki max bug.
Ama siz de bilmiyorsunuz.
Öldüm. Yakından vurdu. Çıkmaz vurdu. Buradan arkadaşlar çok güzel vuruluyor herkes.
Oy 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 oy, ne yaptım, o nasıl bir vuruştu. Altında savaş. Bulaşmayacağız. Karşıdaki balkona geçmiş.
Ne? Tamam.
Karşıdaki balkona geçmiş adam.
Tam fark ettim öldüğüme göre. Sen kime şık sıkıyorsun? Seni şu elimdeki silahla öldürürüm. Bana pek bulaşma. Bu maç yenileceğiz sanırım ya.
Bence de on yediye dokuz.
Biz yenilmeyiz asla. Yok öyle bir şey. Kim demiş yenileceğiz diye?
Bayağı da ben diyorum Ege.
Ben diyecektim demiş. Ya bu bizim takımdan değil. Aa, tam balkondan yiyor. Var ya yanımdaki dibimdeki adam öldürdü sandım. Bizim takım değil sandım şu.
Ya şu balkondaki herkesi öldürüyor ya.
Merak etme ben alacağım şimdi onu. Sen bir çık git ilk önce önümden. Sen ölmedin mi yoksa?
Artık eskiden balkondaydı o.
Ha yani öldürdüm.
Evet. İki kişi aynı anda nasıl ölüyordu?
Bekle bir dakika. Sakın ölmeyin. Sakın. Hiçbir şekilde ölmeyin. Hiçbir şekilde ölmeyin.
O çatıda bir şey geziyor. Orada pusmuş. Vay vay hay hain vay.
Ya nasıl herkes bu şekilde pro olabiliyor karşıdaki?
Bizdeki herkes bot maşallah.
Fark ettim ben onu. Herkesi tekli silahla dalacağım.
Vallahi herkese ben öldürüyorum. Ben ve sen öldürüyorsun yani.
Ben tek kişi öldüremedim be.
Ay tamam zaten sen pek kişi öldüremedin ama öldürdün yani öldürdün. Diğerleri adam bile öldürmedi ona göre. Adamlar bizim buraya bastı bu arada. Yere yat Ege. Yere yat. Al sniper'ı pus.
Bana yer yok işte sorun o.
Tamam yere yat, istediğin yere yat. O istediğin yer sana bağlı. Geliyor. Geliyor.
Arkamdan dolaşacağım biliyorum.
Bu bizden mi?
Gizem değil işte, ne ki? Karşıda bir tane bot buldum ben. Adam önümde beni öldürdü.
Çok sinirlendim şu anda arkadaşlar.
Evet.
Mağlubiyet tabii mağlubiyet olur.
Yıldız oyuncu asıl biziz.
Aa sen de bana sor.
Kaç kişi öldürdüm bir bilsen var ya. Tekrar oyna.
Tekrar oyna de.
Ben de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Goodbye.
Kendinize iyi bakın. Goodbye.
Goodbye.